Gelen garip sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar ya? Siren sesleri ya da ne bileyim nükleer alarm sesi gibi bir şey geliyor. Sanki başımız büyük belada. Bir ses geldi arkadaşlar. Olamaz DARKCURSE ailesi. Orada birisi bayılmış bir şekilde diyor. Olamaz. Burası gerçekleşti. Size bu DARKCURSE ailesi şu an benim kalemizi öptüreceğim arkadaşlar. Ne olur DARKCURSE ailesi. Videoyu beğenenlerin kalemizi öptür açanın inşallah ismi söylemiş olur. Umarım arkadaşlar istediği her şeyi gerçekleştiriyorum. Amin. Ayrıca arkadaşlar 3 saniye içinde video beğendiğiniz takdirde ben ve tüm teklerin arkadaşlar videoyu beğenin yani. Ondan sonra kalemizi öptür açın. Bunu yaptığınız arkadaşlar sürpriz gelecek. Sürpriz söylemek istemiyorum. Deneyin ve görün. Yemin ederim çalışacak. Ben arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şurada görmüşsünüz bir cesedi var. Yatıyor arkadaşlar evimizin önünde. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Hey çocuklar.
Efendim babacım, ne oldu?
Ne oldu baba? Evet baba, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Çabuk buraya gelin. Çabuk diyorum size.
Tamam baba, geliyoruz.
Geliyoruz babacım. Dur yataklara kalkıyorum.
Tamam baba, geliyoruz.
Hadi çocuklar bir önce hızlı gelin. Olamaz arkadaşlar. Bu şehri bir önce terk etmemiz lazım. Çünkü ne bileyim etrafta arkadaşlar insanlar böyle bir şekilde dolaşıyor. Sanki hastalanmış olabilirler. Ya ne bileyim arkadaşlar ölümcül bir yer Covid-19 virüsünden yani bulaşmış olabilir onlara. Allah muhafaza arkadaşlar ya. Bizi bulaşmasını ben istemem yani kısacası. Buradan bir önce gitmemiz lazım. Burayı bir önce derhal defol yani ne bileyim arkadaşlar gitmemiz lazım buradan yani. Defolup gitmemiz lazım.
Buraya geldik babacığım. Evet baba, neden?
Babacım söylesene.
Tamam çocuklar söyleyeceğim merak etmeyin. Ama ondan önce bana birazcık zaman verin tamam mı? Hemen geleceğim birazdan. Çünkü halletmem gereken bir durum var.
Ne halledeceksin babacım? Söylesene bize de.
Tamam çocuklar söyleyeceğim merak etmeyin ama ondan önce burada beklemeye devam edin. Her neyse arkadaşlar hemen içeriye gireceğim. Şöyle kapıyı kapatalım tekrardan, çocuklar garajda bekliyorsun. Tamamdır. Şöyle kıyafetlerimi giyip tekrardan geri geleceğim arkadaşlar. Nerede? Ah burada arkadaşlar kıyafetlerim. Nükleer kıyafetlerimi şöyle çıkartayım kutuların içinden. Bunlar sayesinde arkadaşlar ne bileyim bir şey olmayacağını düşünüyorum. Şöyle de maskemi de takayım arkadaşlar tamam. <gasps> Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz bunları yerleştirmem lazım. Tamamdır, bunları hemen koymam lazım DARKCURSE sayesi. Ve ev arkadaşlar kimsenin gelememesi lazım. Aynen bunları şöyle yerleştirdim tamamdır. Bizim oda bitti. Burayı kapatalım arkadaşlar. Başka yerleri kaldı tabii ki de buralar var arkadaşlar. Bunların hepsini şöyle yerleştireceğim ki buraya kimse gelmesin DARKCURSE sayesi. Ve arkadaşlar ne bileyim bizim evimize falan girmeye çalışmasınlar. Çünkü girerlerse arkadaşlar bizim için kötü olabilir yani. Aynen. Şunların hepsini tak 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 kapatalım arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tamam. Bunları da kapattım. Başka neresi kaldı? Buraya koymamıza gerek var mı? Bir iki tane de buraya koyalım arkadaşlar şöyle tamam. İki tarafa da koydum. Gerçekleştirdik. Ve arkadaşlar bu taraflar birazcık kaldı. Ne bileyim başımız belada mı arkadaşlar ya? Buraya gelirler mi? Bizi öldürmeye falan çalışmazlar değil mi? Öyle bir şey yapmaya kalkışırlarsa arkadaşlar ne bileyim yani. Başımız çok büyük bir şekilde belaya girecek gibi gözüküyor. Olamaz. Dışarıya bakın. İnsanlar arkadaşlar ne bileyim bir şekilde koşturmaya falan çalışıyor. Kaçmaya falan çalışıyor. Tamam. Geliyorum çocuklar.
Haydi babacım hızlı. Garaja girmeye çalışıyorlar.
Evet baba, garaja girmeye çalışıyorlar. Başımız belada.
Tamam çocuklar merak etmeyin.
Sana ne oldu babacığım böyle?
Evet babacım, sana ne oldu?
Çocuklar anlatacağım diyorum. Gel bakalım ilk başta sen şöyle bir arabaya bin. Ondan sonra sen de gel bakalım bir şöyle. Seni de bindirelim şöyle gel bakalım oğlum. Sen de şöyle yanımıza bin. Arkadaşlar herkes bindiğine göre gidebiliriz.
Babacığım dikkatli ol, tamam mı?
Evet babacım, dikkatli ol.
Tamam çocuklar merak etmeyin dikkatli olacağım tamam. Allah'ım yarabbim gel bakalım şöyle seni oğlum tekrar alacağım şöyle garajı kapattım. Tamam gel bakalım arabaya binelim arkadaşlar. Burayı bir önce terk etmemiz lazım. Burada ben bir dakika falan daha kalamam yani kısacası. Burayı arkadaşlar özleyeceğim. Buraya bir daha gelmeyeceğim.
Neden babacığım, neden gelmiyoruz?
Çünkü burası artık ne bileyim karantinada bir yer. Burası artık hastalıklı bir yer tamam mı? Hastalıklı bir şehir. Hastalıklı bir mahalle burası. Aynen. Buradan arkadaşlar bir önce defolup gitmemiz lazım. Şuna bakın arkadaşlar. Olamaz DARKCURSE. Neyse soldan gidebiliriz yani. <gasps> Olamaz. Yollar kapalı. Bir saniye öbür yoldan gitsem daha iyi olacak arkadaşlar. Orası daha kestirmeyeyim.
Evet babacım, oradan gidelim.
Doğru söylüyorsun belki sen neyse. Buradan dönelim arkadaşlar.
Olamaz DARKCURSE ailesi. Buradaki yolda kapalı arkadaşlar.
Bakalım aşağıya. Nereye gittiğini zannediyorsun?
Aa, komiserim lütfen beni vurmayın.
Tamam, seni vurmayacağım. Ama buradan yani kaçmaya çalışarak bize ihanet etmiş oluyorsun, anladın mı?
Ama bakın ben burada kaçmaya çalışmıyorum. Sadece ailemi güvenli bir yere götürmeye çalışıyorum. Anladınız mı? Daha fazla burada kalamayız.
Daha fazla burada kalamaz mısın? Sen şu anda bir karantinada olan bir insansın, tamam mı? İnsanlar dışarılarda gezebiliyor. O yüzden buradan, bu şehirden, bu mahalleden kimsenin dışarı çıkması yasak. Bunu anladın mı?
Evet anladım.
O yüzden şimdi hemen derhal evine gidiyorsun ve evinden çıkmıyorsun. Tamam mı? Bunu iyice anla. Yoksa çıkmaya kalkışırsan seni bu görmüş olduğun silahla birlikte vururum.
Tamam tamam, merak etmeyin. Bir daha kuralları çiğnemeyeceğim, söz veriyorum.
Babacığım ne olacak, ne yapacağız?
Bilmiyorum yani ya Engin. Bilmiyorum oğlum, canım oğlum, merak etme. Ama bir yolunu bulacağım, size söz veriyorum.
Şimdi arabana bin, derhal evine git. Seni gidi soytarı.
Tamam efendim, hemen gidiyorum. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz DARKCURSE ailesi. Olamaz. Tam gidiyorduk arkadaşlar. Görmüşsünüz bir oradan komiser çıktı yani şef ya. Olamaz. Her neyse. Burada görmüşsünüz arkadaşlar bizim arkadaşımız Can var. Can arkadaşlar virüs kapmış galiba. Ve görmüşsünüz arkadaş orada duruyor yani. Ne yapacağımızı da bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Buradan falan gidemem yani ya. Buradaki yolların hepsi kapalı. Şu maskeyi çıkartayım arkadaşlar ya. Olamaz. Sizi söylüyorum arkadaşlar. Sakın ama sakın bir yerde kalın, tamam mı? Hayır yani ne bileyim, tek bir yere gitmeye çalışmayın biriniz.
Tamam babacığım, merak etme, hep burada kalacağız.
Babacım ben Engin'le birlikte kalacağım.
Babacığım ben ablamla birlikte kalacağım.
Tamam çocuklar, her neyse. İkiniz de yani ne bileyim herkes birbirini seçsin. Ondan sonra dağılın etrafa. Ondan sonra da bu görmüş olduğunuz şeyler yerleşin. Alın bakalım, sizin hepinize bunlardan dağıtıyorum. Yukarı katlara, ondan sonra ne bileyim odalara, bütün camları buralara yerleştirin, tamam mı?
Tamam babacım, yerleştireceğiz neden?
Çünkü ilk evimize girmeye çalışanlar olabilir, bizi öldürmeye, bize bulaştırmaya çalışanlar olabilir. Anladın mı? O yüzden yani tehlikeli bir durum bu sonuçta. Bunu yani iyice kavrasanız güzel olacak çocuklar. Çünkü ne bileyim başımız belaya girebilir o yüzden ilerideki durumlarda yani kısacası arkadaşlar. Şunları şöyle hepsini yerleştireceğim arkadaşlar. Eve kimsenin girmesini istemiyorum. Ya başımız belaya girerse, ya arkadaşlar bize de yani bulaştırmaya çalışırlarsa, o zaman işte arkadaşlar, o zaman kötü olur ailem için durum yani. Tamam, bunlardan bir tane daha koyacağım şöyle. Koyamıyorum ki arkadaşlar bunlar ya. Birazcık sıkıntılı yani bunlar. Aynen. Şundan bir tane şöyle koyduk. Bunu da üstüne atlayacağım arkadaşlar şöyle. Bunu da arkadaşlar şöyle kırmam lazım ya. Bundan dolayı kıramıyorum ki. Koyamıyorum yani. Heh, bunlardan da koydum. Bir tane daha şöyle üstte. Bir daha bir daha şöyle yapalım. Bir daha şöyle koydum. Ve arkadaşlar görmüşsünüz bütün şeyler kapanacak şimdi. İzleyin. Hepsini tak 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 kapatacağım şöyle. Hop hop hop, tamam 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 tamam. Buradakilerin hepsini kapattım. Yerleştirdim arkadaşlar şöyle. Tamam, buradakileri de kapattım.
Aç kapıyı! Aç!
Evimize geldiler arkadaşlar. Evimize geldiler. Kırmaya çalışıyorlar. Tamam, buraları da yerleştirelim. Olamaz. Onların içeriye girmelerine izin veremem arkadaşlar. Bunları da şöyle kapatalım. Ve burada da görmüş oluruz arkadaşlar. Bunların yani kapatabildiğim kadar kapatmaya çalışacağım. Her neyse çocuklar siz.
Babacığım üst katı kapanmaya çalışıyoruz hala. Sen?
Büyük göz ben yani ne bileyim bitiriyorum hala yani ya. Şuralar kaldı, mutfağı bitirdim yani kısacası. Şunları şöyle koydum, buraya bunu koydum. Yaklaşık olarak arkadaşlar hepsi bitti. Olamaz.
Haber yapmaz. Arkadaşlar ya dışarıda garip garip olaylar oluyor. Sanki birileri gideri kapısına vuruyordu, ben bir yanlış gördüm. Evet arkadaşlar, evet gerçekten öyle bir şey oldu. Olamaz, orada birisi var. Sanki arkadaşlar ne bileyim orada yatıyor yani ya. Ya da ölmüş mü? Hey kardeşim, orada sen ne yapıyorsun Allah Allah. Olamaz. Ben geri gitsem bir olacak aslında.
Gel buraya Abbas. Sen de bizden birisi ol.
Hayır, ben sizden birisi olmak istemiyorum.
Yanıma gel. Benim birlikte temasta dur. Ellerime dokun.
Hayır, hayır, öyle bir şey yapmak istemiyorum.
Gel diyorum.
Hayır, gelmeyeceğim.
<laughs>
Ah, olamaz, ne yaptığını zannediyorsun?
Sana bulaştırdım.
Kardeşim, kardeşim kapıyı aç bir önce.
Abbas, o sen misin?
Evet kardeşim, ne olur kapıyı aç. Lan yaklaşırsan seni vururum, tamam mı? Yaklaşırsan vururum.
Vuramazsın.
Ah, oğlum kapıyı aç diyorum.
Abbas, ne oldu kardeşim, anlatsana bana.
Kardeşim dışarıda adam benim üstüme öksürdü.
Bir saniye, sen şeyden mi bahsediyorsun, candan?
Evet kardeşim.
Üstüne mi yapışır derin?
Evet kardeşim, neden?
Abbas, sen neden böyle bir şey yaptın? Neden yanımıza geldin?
Kardeşim bilmiyordum. İstemiyorum. Burada böyle defolup gideceğim.
Evet kardeşim, gitsin iyi olur gerçekten. Geri garaja. Sen yani ne bileyim hayatını tanıdığın en salak insansın Abbas, tamam mı?
Özür dilerim kardeşim, bilmiyordum gerçekten de. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz. Tamam, şuradan geçebilirim sanırım yani. Nereden geçeceğim arkadaşlar? Aa, burası açılıyormuş.
Arkadaşlar kural bir. Ben bundan sonra maskemi takıyorum. Sakın ama sakın kimse bana yaklaşmasın.
Neden baba?
Evet babacığım, neden?
Çünkü çocuklar Abbas bildiğiniz ona yani bulaşmış yani, anladınız mı? Ben kıyafetlerimi giydim, izolasyon oldum ve maskemi taktım. Yani ne bileyim, bu maske sayesinde artık benimle birlikte aynı havayı solumayacaksınız, anladınız mı?
Tamam babacığım da peki sen ölecek misin?
Hayır ülke söylemeyeceğim.
Gerçekten mi?
Babacığım güçlü olacaksın değil mi? Evet baba, bunu atlatacaksın. Atlatabileceğine eminim babacığım. Senin arkandayım. Ben yani oğlun.
Merak etmeyin çocuklar, sizi gerçekten çok seviyorum. Ama bundan sonra artık tek başınasınız. Bu karantinada sakın dışarı çıkmayın. Ben odaya gidiyorum. Yaklaşık olarak 14 gün boyunca izolasyon olacağım. Yani bu şeyi atlatmaya çalışacağım. Sizler kendinize iyi bakın, tamam mı?
Tamam babacığım.
Tamam değil baba. <laughs> Kaybetmek istemiyorum seni.
Merak etme çocuğum, merak etme. Bana hiçbir şey olmayacak, sana söz veriyorum. Olamaz arkadaşlar. Maskemi artık çıkartabilirim ve odama doğru gidebilirim. Ben arkadaşlar Abbas sayesinde bu şey yani şey oldum ya. Ulaştım. Ben arkadaşlar bunu hak etmiyordum. Ben bunu ne bileyim yani. Mahallemiz karantina alınmıştı ama ben böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Evime kesinlikle Abbas almalıydım. Yabancıları almamalıydım. Abbas arkadaşlar bir yabancı benim için artık. Abbas, Can, ne bileyim arkadaşlar. Daha fazla kişiler. Yağmur, Derin, Selin, onları da almamız lazım. Aynen. Hiç kimse almayacağım arkadaşlar. Bundan sonra odamda kalacağım ve dışarıya çıkmayacağım. Olamaz ya. Her neyse. Yatsam iyi olacak arkadaşlar. Böyle yani ne bileyim son günlerimi göçecek gibi hissediyorum. Umarım atlatabilirim. Umarım atlatabilirim arkadaşlar. Umarım.
Göz kardeşim, sen o silahı nereden buldun?
Kardeşim bunu babamın şeyinden çaldım, tamam mı, dolabından? Sakın söylemeyin.
Tamam da ne yapacaksın sonra birlikte? Evet, ne yapacaksın?
Eğer evimize birisi girmeye çalışırsa onu bir silahla birlikte etkisiz hale getireceğiz, tamam mı? Bana güvenin arkadaşlar. Kardeşim size zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Söz veriyorum.
Tamam kardeşim, söz veriyorsun ya birine zarar verirsen?
Merak etmeyin, zarar vermeyeceğim. Evimize girmeye çalışırsa zarar veririm tabii ki de. Çünkü size zarar vermeye çalışıyor. Anladınız mı? Size bir şey olmasını istemem. Çünkü siz benim kardeşlerim Misiniz?
Evet kardeşim, her daim ben senin yanında olacağız, merak etme. Verdiğin kararların arkasındayım. Ben de kardeşim.
Ben de kardeşim, merak etme. Her neyse arkadaşlar, merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Ben sizin yanınızdayım, söz veriyorum.
Her neyse Darkcurse ailesi. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu anda görmüşsünüz artık karantinadayım yani. Buradan dışarı çıkmayacağım. Şu anda sol sağ köşeye çıktı. Tıklayıp izler misiniz arkadaşlar? Tıklayıp izleyin yani. Sizleri çok seviyorum Darkcurse ailesi. Sol sağ çıkan tıklayıp izleyin. Stüdyoya katılın arkadaşlar. Süremizin ve ailemizin partisi olun. Darkcurse ailesiyle katılın arkadaşlar. Abone olup için. Ve arkadaşlar sizce bunu atlayacak mıyım yoksa ölecek miyim yani ya? Yorumlarda yazar mısınız bir? Umarım arkadaşlar ne bileyim. Yani kötü bir şey olmaz. Ölmem yani. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.